Dedim ki Allah göstermesin dedim içimizden.
Hayır.
Ha şimdi birine bir şey olsa hastaneye gitsek doktor bizi bir görse hepimiz yemyeşiliz.
Beyza. Gel anne.
İşte dedim ağzımızı bile açamayız.
Çağırdım bir şey kayacak mı?
O yüzden herkes uslu dursun kendine mukayyet.
Sen oraya Hediye geldi.
<laughs> Bir yengem yeşermedi.
Gamze. Sen kay oraya.
Gelinin tatlısını yemedin mi yoksa?
Olur ha olur. Yedim. Tabii olur.
Ha, yeşil sizini yedin.
Yo, pembe yedim, yeşil de yedim. Hadi be.
Orada bile kendini bizden farklı tutuyor.
Siz yemesini bilmediğiniz için olabilir mi?
Daha var mı? Bu kadar olamaz.
Tabii hiç cooking cake görmedik ya.
Nasıl bu kadar ya?
Atakan mor ver bana.
Evet, 2026 tombalası başlıyor. Herkesten bir alkış alalım arkadaşlar. Evet, Selma halam uğurlu bereketli elleriyle çekiyor. Hadi bakalım.
10 tane çekti abi.
İlkini söyle. Hala leblebi mi çekiyorsun?
Bir dakika ben gösteriyorum onu.
Anneciğim taş gösteriyor kadın. <laughs>
Hilelik yapacak. Kız yok.
Hadi çek bir tane şimdi.
Tamam.
Evet, geliyor efendi.
Hala bile yaparım ha.
Bakayım.
Oo, 48.
Bende var. Bak karımda varmış.
Nasıl bir 48'miş lan herkes bana. Abi lan nasıl bir 48?
Allah rızası için, çoluğunuzun çocuğunuzun başı için bir tane cüzdan alın ablacığım.
Aa!
Yeni yılda sizlere uğur getirsin.
Ya benim istediğimi almışsın.
Rabbim kaza sipariş verdi ya kızım.
<laughs> Kadir'e linkini attım.
<laughs>
<laughs> Buraya istediler.
Kızım, şimdi sen, bir saniye. Selma halamla Zehra yengemin her sene bir dolandırma yöntemi var.
Ha onlar şey mi?
Her sene yok 5 lira verin.
Bana bak, 500 lira içine 5 lira koy.
Bak. Bak 5 lira verin kolye alacağız uğur getiriyormuş. Selma halam gidiyordu ki anahtar alacağız uğur getiriyormuş. Diye diye sömürdüler. Bu sene cüzdan aldım ki içine artık ne koyuyorlarsa koysunlar.
Kadir'e linkini attım dedim kanki bu cüzdanı bana al.
Cüzdanı ben aldım, içine siz koyarsınız artık.
Biz aldık.
Bu sene de bu geçen sene turuncu cüzdan almıştım. Bu sene de bunu dediler.
Evet ama Kadir içine para koyman gerekiyor. İçine para koyman gerekiyor.
İçlerini tabii ki doldurdum arkadaşlar.
Oo.
Bak pamuk.
Aa.
Sıkarsın. Evet, bütün etkinliğimiz bitti. Şimdi Atakan'ın nişanını izliyoruz. Sonunda benim düğün kına bitti. Atakan'ı izlemeye başladık.
Benim başım o kadar büyük ki.
Şimdi nişanı izliyoruz. Erkek tarafı olarak dizilmişiz sandalyeye. Bizim aileden 4 ya da 3 kişi var.
Tamam dur isteyelim işte, o kadar istedik.
Yo, 5 kişisiniz orada hatta.
Olur o kadar abi istedik.
5 kişi annem, teyzem, ben. Kim
Başım yandı.
Kerem, Kerem, sen,
diye dayım var. <laughs> 4 parmağa
Hayatım son dakika.
Gamze.
geçmez. Ne halalar var, ne amcalar var, ne yengeler var.
Bir tane yeğenleri vardı.
Yok yok bırak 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 Gamze bırak.
Gelseydiler. Kimseyi biz gerçi gelmesinler.
Hem gelseydiler diye hem gelmesinler diyor. Kimi koydun ki zaten ailede? Sen...
Aynen. Hak etmeyenler yok.
Bir tane.
Sana bir şey diyeyim mi? Çok kaliteli çıkmışız ha. Vallahi harika.
Çok kaliteli çıkmışız. Seviyor musun benim?
Ay ne güzel.
He?
Evet.
Beğendin mi bütün cikli aldım sana çerez cikletleri?
Bacılarım arkaya oturmuşlar.
Evet.
Hepsini de poşetledi eve götürecek giderken.
Keşke yana çekseymişler sandalyeleri.
Nişana öyle dalmışız ki Büşra dedim ki kız bana bak dikkat edin herkes yeni yıllar girer de biz burada kalırız. Saate bakın arada. <laughs> 2026 hakkımızda hayırlısı olsun inşallah. Siz bir önden gelin biz arkadan geleceğiz.
Nicaragua.
Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú.
7, 6, 5, hayır şimdi 3, 2, 1. 24'ten kalma galiba bu. Bırak patlatma. Hayır öyle yapma. Bırak patlatma. Bırak. Konfeti bak nasip olmadı. 24'ten kalma. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar hepinize 1 Ocak hayırlı uğurlu olsun efendim. Tabii ki de bunu bırakmayacağım biliyorsunuz ki. 1 Ocak itibariyle başladık ocaklara. Hepinize hayırlı yıllar diliyorum.
Ha tişörtü yapmış.
Allah, tişörtün mü yaptın? Evet. Yani her zaman siyah giyersin, bugün bir renk. Ne yaptın?
Bak hatıra bırakıyorum arkamda.
Ya Allah aşkına sen masanın üstüne mi uzandın? He? Ne yaptın bu
Her yere demek ki böyle böyle.
Allah'ım sen bana sabır ver. Ay yok yılbaşında da kimseyi almayacağım benim. Gamze gel baksana masa örtüsüne.
Neyse çıkmazsa bana verirsin bir şey olmaz.
Patiska niyetine kullan.
Ne yapacağım? O nasıl bir şey geldi boyası çıkmış.
Şerefsiz. Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ki.
Vallahi daha yeni giydim.
Evde kuaş boyayla mı boyadın kız sen bunu?
He he.
Ya yengemi ya daha yeni 2026'nın ilk şokunu yaşıyorum.
Giderken ben.
Çıkıyor yengecim çıkıyor. Koltuğu da pembe yapmış. Resmen suikast. Bak. Yengem masa örtüsüne şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki masanıza renk kattım.
Yani çok renkli.
Aynen. <laughs> Sinirimden gülüyorum. Gelin geldi aileye renk kattı. Masamıza oturdu masaya renk kattı. Kendi gelini de ağzımıza renk kattı. Çok renkli bir aile olduk. Allah yardımcımız olsun. İyice bu kalemun gibi olduk.
Biz renkli aileyiz.
Gelini yeşile boyadı, kaynanası kırmızıya boyadı. Evet.
Bağışla kuzum sen de yavrum bize selam söyle.
Sinirimden gülüyorum.
Hayırlı mutlu uzun seneleriniz olsun.
Ama bak.
İkide bir, ikide bir köprüyü Avrupa yakasını gösteriyorlar.
Karşıda hemen FSM çıkışı işte bizim köprünün yanı. FSM mahallesi.
Ay çok kar var, ay bilmem ne. Canım.
Oğlum MOBS MOBS.
Ha ha bizim de var burada mobese.
Vallahi MOBS.
Sizde burada kar yok kar.
Oğlum ya siz 2022'de kar fırtınasında benim doğum günüme geldiniz. Buradan eve mi gidemiyorsunuz?
Gidemeyiz.
Kadir birazdan başlayıp biter. 2026.
Tamam da o zaman salondaydık.
Benim arabada.
Şimdi evdeyiz.
Evet, tekerleklerim yazda kışta.
Ben size özel...
Of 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 otobana bak.
Of of sanki Kars'tayız. Ne kadar kar yağdı.
Bak.
O zaman kalksana fazla kar.
Oo.
Ay evet geçe kalmayın. Gitmemek için ellerinden geleni yapıyorlar ya.
Oo.
Otobana bak.
Kadir.
Bak.
Aa.
Aa!
Bak bak.
Sezer diyor ya köprüye zam gel.
Yollar bomboş. E hadi o zaman tipi bastırmadan şey yapın.
Oğlum yollar.
Yola devrilin.
Kadir. Sezer'deki köprüye zam gelmiş. Zam gel.
Sezer dedi ki de bir köprü dedim Avrasya'dan gitsin bak köprüye zam varsa.
Ay Sezer arabayı al, ayaklarından gir oğlum.
Ben veririm diyor.
Ben bütün HGS, YGS, LGS, Avrasya, Ovrosya ne varsa hepsinin parasını vereceğim.
Bu kimin?
Ay gitsinler diye para bile veriyorum. Al aşkım. Al şu 20 lirayı köprü geçiş ücreti. Heh.
Bana da ver bereket parası.
Bu da size bereket parası adı altında yine dolandırılıyoruz. Alıyor.
Niye dağıtıyorsun?
Gamze'nin parası, kız hepsi benim param zaten.
Senin para niye oluyor? Bana verme benim diyor.
Ha, ha.
E sen niye önce veriyorsun sonra alıyorsun?
Şey, dayımın yengeme verdiği emekli maaş kartı gibi iki canı sıkıldı mı para benim, canı sıkılmadı mı Zehra parası benim.
Aa. Nasıl istiyorsan öyle
Saat 3, saat 3. Sen bana çok sarılma boya geçecek benim.
Herkes sabaha kadar oturuyor. Sabaha kadar oturuyor herkes.
<laughs> Sabaha kadar buradayız, sabaha kadar.
Sen ne kadar misafir sevmez insansın.
Bayılıyorum misafire.
Biz sana öyle mi yapıyoruz?
Estağfurullah.
Biz kal diye yalvarıyoruz.
Ben gece 3'e kadar kaldım hiç hatırlamıyorum.
Gamze'den önce.
Neyse. Hadi öpüyorum sizi, sabah görüşürüz inşallah. Az daha zaten
Bir sabah kahvaltısını çok gördün.
kahvaltı.
Sana yazıklar olsun. Bu karda, kışta, kıyamette, şu buzlu yollarda bizi sokağa attın. Bak her yer kar. Gördün mü? Yazıklar olsun sana.